Anne bye bye.
Emir, hadi seninle bir oyun oynayalım. Bu sarı çizgide yürüyeceksin, tamam mı? Sarı çizginin dışına çıkarsan, sarı çizginin dışına çıkarsan yanarsın. Ayağa kalk. Hadi başlayalım.
Aa,
Sarı çizginin dışına çıkma ama, tamam mı? Yanarsın yoksa. Bekle Emir, bekle. Hadi devam et. Sarı çizginin dışına çıkarsan yanarsın, tamam mı? Kurallara uyalım, tamam mı Emir? Sarı çizginin dışına çıkma, tamam mı? Emir, Eren abi nerede?
ayı.
Evet, havuzda değil mi? Yüzmeye geldi. Şimdi tamam, oradan şimdi geri dönelim. Babanın oraya kadar gidelim, tamam mı?
Koşuyorum.
Sakın sarı çizginin dışına çıkma ama.
Koşuyorum.
Tamam, çıkma. Sarı çizginin dışına çıkma. Emir, bekle beni. Emir. Tamam, bitti, gel. Gel.
Yoruldum.
Hadi başa kadar gidelim, bitirelim, tamam mı?
Kedi cici yapıyorum.
Kediyi mi cici yaptın?
Çek. Cici.
Hadi gel başa kadar gidelim, bitirelim.
Hı?
Bitirdik. Hadi bize bay bay yap.
Bye bye.
Hoşça kalın arkadaşlar.